Başak ve yükselen Başak burçları. Siz haftaya öncelikli olarak iş hayatıyla alakalı olumlu haberlerle, güzel haberlerle başlamış olabilirsiniz. 18 Eylül'den itibaren ise tutulma sizin açıkçası ilişkiler hanenizde olacak. İkili ilişkiler, evliliğiniz, ortaklıklarınızla alakalı konularda belki fazla vermiş olmanın gerçeğiyle yüzleşebilirsiniz. Bu noktada biraz aldanma enerjisinin çalıştığını söyleyebiliriz. Bu anlamda birazcık sert etkileniyorsunuz. Hayal kırıklıkları enerjisi mevcut. Ortaklarınızda belki arkanızdan çevrilen bazı işleri fark edebilirsiniz. İlişkinizde o beklediğiniz enerjiyi bulamamış olabilirsiniz. Başka düşünmüş olabilirsiniz ama gerçekler acaba çok mu fazla verdim ben bu işin yürümesi için, bu ilişki için size diyebilir. Bu anlamda bir etkiye sahip olacaksınız bu tutulma sizde. Bunu harekete getirecek. Nitekim önümüzdeki 2 seneki tutulmalarda daha çok ilişkilerinize, ortaklarınızı ve sizin hayattan beklentiniz üzerine oynayacak. Özellikle iletişim, ticaret ve anlaşmalar anlamında da kendinizi bastırılmış hissedebilirsiniz. Bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Ticaretle uğraşan Başak Burçları, yükselen Başaklar varsa bu anlamda biraz temkinli olmaları, çalıştıkları kişileri 2-3 kez kontrol etmeleri, dürtüsel davranmamaları gerektiğini söyleyebilirim. Hafta sonuna doğru yurt dışı eğitim ve seyahatlerle alakalı yeni oluşumlara kalkışabilirsiniz. Güneşin Terazi burcuna geçmesiyle beraberse odağınız, gelir kaynaklarınız, nasıl maddi gelirimi artırırım üzerine olacak. Hayırlı ve güzel bir hafta olmasını dilerim sevgili Başaklar.